CEO 6 yıl önce kendisini terk eden eski sevgilisinin artık görmediğini öğrenir. Daha bunu sindiremeden bir araba hızla kıza doğru gelir. Adam hiç düşünmeden koşar ve vücuduyla onu korur. Ama kör kadın onu tanımaz. Yanlışlıkla bir yabancıya çarptığını sanarak telaşla özür diler. Adam titreyen ve kaybolmuş halde duran kıza bakar ve yıllardır içinde taşıdığı nefret bir anda yok olur. Oysa bilmediği şey kızın onu asla isteyerek terk etmediğidir. Ebeveynleri öldükten sonra açgözlü amcası mirasına göz diker. Sevdiği adamı korumak için onu en acımasız şekilde kendinden uzaklaştırır. Ama CEO bunların hiçbirini bilmez. Kızın onu fakir olduğu için terk ettiğine inanır. Bir gece bir davette garsonun kör bir kızı tuvalete yönlendirdiğini görür. İçgüdüsel olarak peşlerinden gider. Kız yarasını kendi başına tedavi etmeye çalışır. Onun o çaresiz halini görünce yüreği sızlar. Yanına gider, sessizce oturtur ve yarasını temizler. Kız kimsiniz diye sorar. Adam cevap vermez. Sadece kımıldama, iz kalabilir der. Bu sözler lisede ona aynı cümleyi söyleyen çocukla aynıdır. Kız şaşkınlıkla onun adını fısıldar ama adam panikler, inkar eder ve hızla uzaklaşır. Kız fazla düşünmez. Sonuçta bir zamanlar terk ettiği biri neden ona yardım etsin ki? Adam salona döndüğünde kızı hakkında dedikodu yapan sinsi bir kadın duyar. Hemen yanına gider ve ondan babasıyla tanıştırmasını ister. Çünkü bir evlilik teklifi sunacağını söyler. Kadın heyecanlanır, adamın kendisiyle evlenmek istediğini sanır ve onu hemen babasına götürür. Ama adamın evlenmek istediği kişi o değil, kör kuzenidir. Baba sevinçle kutlama yaparken CEO sakin bir sesle ben kızınızla değil kuzeniyle evleniyorum der. Kadın donup kalır. Kör bir kadınla evlenmek istemesine inanamaz. Hemen annesini çağırıp kıza iftira attırır ama CEO kararını çoktan vermiştir. Masaya 50 milyon dolarlık bir sözleşme koyar ve kabul etmezseniz anlaşma iptal der. Açgözlü amca hemen kabul eder. Adam kıza ertesi gün onu almaya geleceğini haber vermelerini ister. Kız eve döndüğünde amcası yalan söyler. Aile şirketinin batmak üzere olduğunu, şirketi kurtarmak için evlenmesi gerektiğini anlatır. Kız hemen reddeder. Amcası tehdit eder. Kabul etmezsen kardeşinin masraflarını keserim. Kardeşini korumak için kız çaresizce evliliği kabul eder.